Merhabalar, e, Renkli Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli kek tarifim var. Dilerseniz hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum. Kakao, e, bir su bardağı sıvı yağım var, bir su bardağı sütüm var, şekerim var bir buçuk bardak, iki buçuk bardak unum var, üç adet yumurtam var, e, bir yemek kaşığı da tarçın kullanacağım. Şeker, vanilyam var ve kabartma tozum var. Hemen şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle kabıma üç adet yumurtamı alıyorum ve şekerimi de ekleyerek çırpıcı yardımıyla güzel bir şekilde beyaz köpük köpük olana kadar karıştırmaya başlıyorum. Çok hafif bir kek yapacağız. Tadı ve lezzeti ayrıca görüntü itibariyle çok güzel bir kek tarifi diyebilirim aslında. Evet, istediğim kıvama geldi. Şimdi ise diğer malzemelerimi ekleyerek tekrar çırpıcı yardımıyla karıştırmaya devam edeceğim. Sütümü ve sıvı yağımı ekliyorum. Unumu da ekledim. Şimdi vanilyamı, kabartma tozumu ve bir yemek kaşığı tarçınımı ekleyerek tekrar karıştırmaya devam edeceğim ama tarçın normalde bir buçuk yemek kaşığı. Daha sonrasında bir yarım, yarım yemek kaşığı daha ilave ettim tarçından. Çünkü yeterli gelmedi bana açıkçası. Ben bir de çok tarçını seviyorum. İsterseniz bir yemek kaşığı da yeterli olacaktır sizin için. Bu kek tarifi benim sürekli olarak yaptığım bir kek aslında. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Siz de yaptığınız zaman zaten bana hak vereceksiniz. Dediğim gibi hem yapımı itibariyle hem görüntü itibariyle çok güzel, lezzetli ve kolay yapılabilen bir kek tarifi. Şimdi yapmış olduğum harcımı ikiye bölüyorum. Diğer kabım, yani biri tarçınlı olacak aslında. Diğer kabıma da bir yemek kaşığı kakao ekleyerek onu da tekrar çırpıcı yardımıyla karıştıracağım ve iki renkli kek yapacağım. Evet, son aşamamızı da tamamladık sayılır. Şimdi daha önceden yağlamış olduğum kek kalıbımı sıralı bir şekilde döküyorum. Önce kakaolusunu döküyorum. Daha sonra tarçınlı olan karışımını döküyorum. Bu şekilde sıralı bir şekilde gidiyoruz. Bu arada fırınınızı da açmayı unutmayın lütfen. yüz seksen derecede alt üst ayarda yaklaşık yarım saat kadar pişmesi yeterli olacaktır. Ama tabii daha önceden de söylediğim gibi herkesin fırını farklı olacağı için o yüzden açıkçası tam da dakika veremiyorum. Siz kontrollü bir şekilde arada kontrol ederek bakarsınız. Evet, neredeyse hazır sayılır. Şöyle bir iki kere vurduracağım. Havasını aldıktan sonra daha önceden ısıtmış olduğum fırınıma sürüyorum kekimi.
Evet, kekimiz oldu. Gayet de güzel pişti. İstediğim gibi kesinlikle yapışma yapmadı. Eğer kek kalıbınız yapıştırıyorsa içerisine biraz un serpmeniz yeterli olacaktır. O şekilde rahat çıkartabilirsiniz. Şimdi hemen e, iki dilim, şöyle bir iki dilim kesip size göstermek istiyorum. Evet, çok güzel görünüyor. İç dolgusu da çok güzel. E, hafif, sizi baymayacak, rahatsız etmeyecek. E, güzel bir e, kek oldu. E, söylediğim gibi ben zaten sürekli bu keki yaptığım için o yüzden sizle de paylaşmak istedim. Eminim ki siz de e, çok beğeneceksinizdir diye düşünüyorum. Ayrıca dilerseniz içerisine e, kuru üzüm ya da ceviz de atıp e, o şekilde de yapabilirsiniz. O şekilde de gayet güzel olacaktır. E, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Eğer kanalıma da abone olmadıysanız, e, abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. E, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.